SEO, yani arama motoru optimizasyonu, bir web sitesinin Google gibi arama motorlarında daha üst sıralarda yer alması için yapılan çalışmalardır. İyi bir SEO çalışması doğru anahtar kelimelerin seçilmesiyle başlar. Hedef kitlenizin aradığı terimleri belirleyip içeriklerinizi bu kelimelere göre yapılandırmanız gerekir. Ancak sadece anahtar kelime kullanmak yeterli değildir. İçeriğinizin kaliteli, özgün ve kullanıcıya fayda sağlayan bilgiler içermesi gerekir. Sayfa başlıkları, açıklamaları, görsel alt metinleri gibi detaylar da SEO'nun ayrılmaz parçalarıdır. Teknik tarafta ise site hızının optimize edilmesi, mobil uyumluluk ve düzenli olarak güncellenen içerikler çok önemlidir. Ayrıca web sitenize gelen güvenilir bağlantılar, yani backlinkler de sıralamanızı olumlu yönde etkiler. SEO kısa vadeli bir işlem değil, sürekli bir süreçtir. İyi planlanmış bir stratejiyle zaman içinde organik trafiğinizi artırabilir ve hedef kitlenize daha kolay ulaşabilirsiniz.